ÖZGE ile Özel Güvenlik Eğitim Sistemi yenileniyor. 2004 yılında yürürlüğe giren Özel Güvenlik Kanunu'yla başlayan yolculuk bugün bambaşka bir noktada. Değişen ihtiyaçlar, gelişen teknoloji ve artan sorumluluklar. Hepsi daha donanımlı güvenlik görevlilerini zorunlu kıldı. Bu ihtiyaçtan yola çıkılarak mesleki eğitimlerin bütüncül yapısı gereği, bu alanda yapılacak minimal düzenlemelerin eksik kalabileceği göz ardı edilmeden bütüncül yaklaşımla özel güvenlik eğitimlerini geliştirme ve alan branş eğitimleri projesi, kısaca ÖZGE projesi hayata geçirildi. Sektördeki tüm paydaşların katıldığı proje sürecinde bilimsel yaklaşımla eğitim ihtiyaç analizi yapıldı. Yeterlilikler belirlendi, eğitim programları oluşturuldu. Eğitim modeli ve uygulanma şekli belirlendi. Sektörel uzmanlık alanları tanımlandı, eğitici nitelikleri ve mevzuat güncellendi, temel, yenileme ve alan eğitimleri modülleri yazıldı, teknik düzenlemeler yapıldı. Amaç net: daha kaliteli, daha bilinçli, daha profesyonel bir özel güvenlik hizmeti sunmak. Peki neler getiriyor? Özel güvenlik eğitiminde yeni bir dönem başlıyor. Temel, yenileme ve alan eğitimlerinde artık beceri temelli modüler eğitim modeli uygulanacak. Bu sayede hem eğitim kurumları hem de kursiyerler eğitim sürecini daha esnek planlayabilecek. Yeni model, klasik eğitimden farklı olarak uygulama ağırlıklı ve problem çözme becerilerini geliştiren yöntemlerle tasarlandı. Kursiyerler bilgiyi yalnızca okuyarak değil, yaşayarak ve uygulayarak öğrenme fırsatı bulacak. Müfredat, güncel güvenlik tehditlerine ve teknolojik gelişmelere göre yenilendi. Senaryo bazlı eğitim modülleriyle teorik bilgiler gerçek yaşam uygulamalarıyla desteklendi. Eğitim programları yetişkin öğrenme ilkelerine uygun hale getirildi. Hukuki düzenlemeler ve etik kurallar daha kapsamlı biçimde ele alındı. Sektörel uzmanlık alanlarının sertifikalandırılması sağlanarak süreçleri belirlendi. Dijital eğitim platformu devreye alındı. Uzaktan eğitim imkanları geliştirildi. Eğitim süreleri ve içerikleri mesleki yeterlilikleri daha iyi karşılayacak şekilde düzenlendi. Modüler yapı sayesinde kursiyerlere dönem kaybetmede ders tekrarı yapma imkanı sunuldu. Eğitim kurumlarına yönelik düzenlemelerle hizmet içi ve alan eğitimlerinin yasal altyapısı oluşturuldu. Taban fiyat uygulaması getirilerek eğitimin ticari kaygılardan etkilenmesinin önüne geçildi. Uzman eğiticiler için yeni nitelikler tanımlandı. Pedagojik formasyon veya eğiticinin eğitimi sertifikası artık temel bir gereklilik. Ayrıca sektör paydaşlarının eğitim sürecine aktif katılımı teşvik ediliyor. Son olarak ölçme ve değerlendirme sistemi yenilendi. Yeni sistem, hatırlama, anlama, uygulama ve çözümleme gibi bilişsel düzeyleri kapsayan çok boyutlu bir yapıya dönüştürüldü. Yeni müfredat, yeni yetkinlikler, yeni eğitim modeliyle ne hedefleniyor? Yeni sistem, daha nitelikli, beceri odaklı ve çağın ihtiyaçlarına uygun bir özel güvenlik eğitim modeli sunmayı amaçlıyor. Beceri temelli modüler eğitim nedir? Bu eğitim modeli, bireylerin bilgi, beceri ve kazanımları adım adım kazanabileceği esnek ve kişiselleştirilebilir modüllerden oluşur.
Her bir ders modülü bağımsız olarak tamamlanabilir, bireyin ihtiyaç ve öğrenme hızına göre şekillenir. Yenilenen müfredatta ne var? Yeni müfredat, özel güvenlik branşları doğrultusunda bireylerin mesleki yaşamlarında ihtiyaç duyacakları bilgi, beceri ve kazanımlara odaklanır. Kursiyerin her modülün sonunda kazanımları belirlenmiştir. Uzman eğitici nitelikleri nelerdir? Uzman eğiticilerin pedagojik formasyon, eğiticinin eğitimi ya da Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından verilecek uzman eğitici sertifikasına sahip olmaları gerekmektedir. Dijital eğitim nasıl uygulanacak? Dijital eğitim modeli isteğe bağlı olarak sunulacak. İsteyen eğitim kurumları yüz yüze eğitime devam edebilecek. Dijital eğitim zorunluluk değil, seçenek olacak. Dijital eğitimle kursiyerler zaman ve mekan sınırlaması olmadan eğitime ulaşabilecek. Devamsızlık sorunu çözüldü mü? Her modülde %25 devamsızlığa kadar kursiyer başarılı sayılacak. Aynı modül yıl içinde istenildiği kadar tekrar alınabilecektir. Bu sayede devamsızlık sorunu da çözülecek. Hizmet içi eğitimler nasıl düzenlenecek? Özel güvenlik alanındaki hizmet içi eğitimler yalnızca Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından akredite edilmiş kurumlarca verilecek. Böylece yetkisiz kişi ve kurumların eğitim vermesinin önüne geçilecektir. Mevzuatta ne değişiklikler yapıldı? Yönetmelikte uzman eğitici nitelikleri ve devamsızlık süreleri yeniden tanımlandı. Temel yenileme ve alan eğitim müfredatı güncellendi. Taban fiyat uygulaması neden getirildi? Özel güvenlik sektörünün talebi doğrultusunda eğitim kalitesinin ülke genelinde standartlaşması, özel güvenlik sektörünün kurumsallaşması ve eğitim kurumlarının güçlü bir yapıya kavuşması için taban fiyat uygulaması getirilmiştir. Tüm bu düzenlemelerle özel güvenlik eğitim sistemi sadece bilgi aktaran değil, görevini bilinçli, etkili ve güvenli şekilde yerine getirecek yetkinliğe sahip özel güvenlik görevlisi yetiştiren bir yapıya kavuştu. Bu dönüşüm yalnızca bir eğitim reformu değil, daha güvenli bir toplum için atılmış kararlı bir adımdır. Geleceğin güvenliği bugünün eğitimiyle başlar.